Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız da muhteşemim, hatta harikuladeyim. Bugün de sizden gelen serilere hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve ilk oyunumuz Sugar Rush. Dostumuzun beti 10 TL. 10 TL bete bakalım bu dostumuz Sugar Rush'tan nasıl bir ödeme aldı derken ilk spinde bir uzatma gelmen çok hoş. 12 spin daha ekledin, totalde 20 spini var. Haydi bakalım. Bol uzatmalı mı yoksa tek spinde mi yaptım bu işi Sugar'cığım? Birazdan öğreneceğiz tabii ki. Birazdan öğreneceğiz. 17 spinin kaldı an itibariyle. Var burada patlamaların, çatlamaların. <clears throat> Derken 16 kaldı. Sarıları patlattın orada, devamı var mı acaba? Devamın yok. 15 spinin kaldı. Bakalım nasıl bir şey ödeyeceksin Şagırcığım. Canım benim. Kırmızılar, yeşiller birleşiyor mu oradan? Yeşiller birleşiyor tabii ki. Çok da güzel birleştin ekran. Şekillendi, güzellendi ekran. Tamam, daha 15 spinim var. 15 spini var ve patlamaların hala devam ediyor. Etsin bakalım. Buradan bir sansasyonelim var. 953 lira. Kalan 14 spinde bakalım nelerin olur. Yeşiller. Binaysın var burada 240 lira. Yeşillere morları patlattın. Bir sansasyonelim var burada. 1590 lirada buradan bir ödeme var. Kalan 10 spinde. Bir megan var 306 lira. Tamam. 8 spinin kaldı. 3230 lira bir ödemem var. Acaba bir uzatma daha var mı? Bir uzatma daha var mı? Var mı bir uzatma daha? Var tabii ki. Var, olmaz mı? Olmaz mı? Haydi bakalım. Ne ödersin Şakırcığım? Tekrardan 15 spinim var. Sarıları patlattın. Devamı var mı? Bir nice'ım var burada. 248 lira. 12 spinin kaldı. Morlar.
210 lira buradan. 11 spini kaldı. Bakalım nelerin var. Nelerin olur, nelerin olmaz. İzleyip göreceğiz şimdi. Yeşillere patlattın oradan. Sarılar derken. Güzel, orada 128'leri çok çok görüyorum orada. 4111 lira. Çokça 128 görüyorum. Oralarda bir şeyler, güzel bir semboller patlatır mısın? Lollipop olur. Ne bileyim. Yıldız olur. Fasulye olur. Kalp olur. Patlat da ne patlatırsan patlat orada. 6 spinin kaldı an itibariyle. Boş geçme dostumuza. 740 lira buradan. Devamı var mı? O lollipoplar güzel geldi. Lollipoplar güzel geldi. 6931 lira da buradan ödemem var. Kalan 3 spinde acaba bir şeylerin daha var mı? Sondan bir önceki spindesin an itibariyle. Son spinde peki var mı? Güzel. Güzel. Ne ödedin totalde? 18.974 lira. 32 spinde. Tebrik ederim güzel kardeşim. Şansın bol, şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz 6 lira betten Buffalo King. Bakalım 6 lira betten Buffalo King ne ödedin? Haydi başla bakalım. Bitmeyen oyuna mı denk geldik? Bitmeyen oyuna mı denk geldik? Ardı sıra şimdi büyük ihtimal uzatmaların gelecek. Uzatmaların büyük ihtimal gelecek. Çünkü şu ana kadar bir şey ödemedin. Bu sizden gelen seriler olduğu için. Oo, ne ödersin buraya? Beni şaşırttın. Ne ödedin buraya? 17.280 lira. Çok güzelsin be. Çok çok güzelsin. Devam et. Çok çok güzelsin be. 17.289 lira 6 liraya tek spinde bu işi yaptın. Aferin sana Buffalo King. Tebrik ederim seni de güzel kardeşim. Şansın bol, şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimizde Buffalo King Megaways dostumuzun beti de 2 TL. 2 TL bete ne ödersin?
Devam et. Devam et. Devam et bakalım. Onlular orada başa bir bufalo atar mısın? At bir bufalo başa. Başa bir bufalo atsaydın ya. Neyse 10 spinin kaldı an itibariyle bakalım. Kalan spinlerde ne ödersin bu dostumuza? 2 lira bete. Ver max win'i 10.000 lirayı dostumuza. Buradan bir 34 lira ödemem var. Burası mı o ekran? Yok, burası da değilmiş. Bir 35 lira bir ödemem var burada. Peki kalan 5 spinde ne olur neler olmaz? Oo, ne ödedim buraya? Lan çarpanın çok güzel de takla kazancın ne ödedin? Ne ödedin? 7560 lira buradan ödedin. Bakalım kalan 3 spinde neler olur, neler biter. Güzel bir nice'ım var burada 34 lira. Totalde 7663 lira bir ödemem var. Kalan son iki spinde bakalım bir şeyler daha olur mu? O ekran çok güzeldi ama başka bir sembolle verseydi o ekranı max win kesindi. Max win kesindi. Ne ödedin? 7679 lira. Çok çok güzel. 2 liraya 2 TL'ye 7679 lira. Şansın bol, şansın hep açık olsun güzel kardeşim. Ve geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz Madame Destiny ve dostumuzun beti de 32 TL. 32 TL'ye ne ödersin Madame Destiny?
Kaça kaç? 25'e 8. Acaba uzatmalı mı ödeme yaptın yoksa tek spinde mi bir ödeme yaptın? Madame Destiny. Haydi bakalım. 32 bete. 32 bete ne ödedin? Tamam, burada bir Q'larım var. Güzel, 1920 lira buradan bir ödemem var. Kalan spinlerde bakalım neler olur. Sanki boş geçiyorsun ama evet, uzatma. Uzatma geldi. Uzatma geldi. Devamın olur mu acaba? Şimdi bakalım kaça kaç? Kaça kaç? Kaça kaç? 5'e 10. Tamam, olur. Ekle onu da 30 çarpan oldu. Çarpan 30 oldu. 10 spin daha ekle. Kaç spin oldu? 11 spin oldu. Hadi bakalım 30 çarpanla bu dostumuza ne ödersin? 3840 lira buradan. Devam et. Boş geçme. Boş geçme. 7 spinin kaldı. Sanki bir uzatman daha var mı? Burası ne öder? Burası da çok bir şey ödemez. Tamam. Devam et bakalım. 4512 lira da buradan bir ödemem var. Kalan spinlerde acaba nelerin olur? Nelerin olur? 4224 lira da buradan. Buradan da var bir şeyler. Buradan da var bir şeyler. Olur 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 olur. 4600 608 lira da buradan. Sondan bir önceki spindesin. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Çok çok güzel. 1000x cepte. 1000x cepte.
8832 lira da buradan son spinde var mı şeyin? Ve K'larım var. Başka? Başka da bir şey yok. Güzel. Çok güzel. 18 spinde 32.640 lira. Tebrik ederim güzel kardeşim. Şansın bol, şansın hep açık olsun. Doghouse Megaways 20 lira bete. Bu dostumuza ne ödemiş? Ne ödemiş olabilir? İzleyip göreceğiz şimdi. Yapışkan white'lar mı? Evet, yapışkan white'lar. 7 spin. Haydi bakalım. Ne ödersin 7 spinde? 512 lira buradan ödemem var. Oo, burası güzel öder. 12.144 lira. Çok güzel. 4 spinin kaldı. Süslü köpekleri de güzel öderdi fulleseydin. 976 da buradan. 3 spinin kaldı. Var mı bir karabaş? Var mı bir karabaş? 640 lira buradan. Karabaş. Tasmalar. Fullesen daha daha güzel öderdin. Tamam. 2336 lira da buradan. Son spin. Burası da güzel eder. Burası da güzel eder. Ne ödedin totalde? 18.592 lira. Tebrik ederim güzel kardeşim. Şansın bol. Şansın hep açık olsun. Evet, söylediğim gibi bu son replayimdi dostlar. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.